Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karantinada birinci günüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sokağa çıkma yasası geldi. Neden geldi? Biz de bir yani iyi bir şey. Sokağa çıkma yasası geldi biliyorsunuz 20 yaş artı için. Evdeyiz. Evde kalmakta zorundayız. Karantinada ne yapıyorum arkadaşlar? Onu göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Karantina altında birinci günüm başlıyor. Böyleyiz arkadaşlar. Ya arkadaşlar, Gönüler ne zaman yenecek oyunu ya? Biz hala anlayamadık. Gönüler ödül yenemiyor, dokunulmazlık yenemiyor. Ne zaman yenecek? Vallahi belli değil. Kanala beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenin lan, abone olun. Burada arkadaşlar limon var. Bakıyorum. Limon abi. Limon döküyorum. Arkadaşlar başka ne yapıyoruz? Dart yapıyoruz. Dart atıyoruz. Göstereyim. Arkadaşlar atıyorum. Arkadaşlar bunu da atıyorum. Toplam kaç yaptık bakalım. 20, 11, 31, 36, 36, 41, 48. 48 yaptım. Bir daha yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Toplam kaç yaptık? 2. <laughs> Biraz iyi yaptık arkadaşlar. Son kez yapıyoruz. Sonra başka ne yapıyorum göreceksiniz. Şunları toparlayalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyorum? Boom. Arkadaşlar son birinci arkadaşlar, ne yapalım? Dart yapıyoruz. Limonla oyun oynuyoruz. Ve fitness yapıyoruz işte, spor. Tamam.
Aferin oğlum, helal olsun sana. Yüklenebildiği kadar yüklen.
Bravo, ha videodayız.
Tabii.
Devam değil mi baba? Arkadaşlar devam ediyoruz. Son bir limonu kendime çekeceğim. Nereye kaçmaya çalışıyorum? Uçma lan. Tuvaletini yapmış. Uçtu. Niye uçuyorsun? Amaç nereye gidiyor? Gelmiyor. Limon arkadaşlar. Kanala beğenip abone olabilirsiniz. Daha çok video istiyorsanız beğenin, abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Karantina altında 1. günüm. Bunun serisi gelebilir arkadaşlar. Bay bay.